Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. An itibariyle son dakika acil bir videoyla karşınızdayım. Luna Lunc tarafında önemli ölçüde pump geldi. Lunc tarafında geldi desek yeridir. Hızlıca videoya geçeceğim arkadaşlar. Gecenin de saat 3'ü. Bu saatte elimden geldiğince yine size son dakika gelişmelerini aktarmaya çalışacağım. Özellikle de Lunc tarafında %17, %18'lik bir pump geldi diyebiliriz. Beklediğimiz bir hamleydi. Şubat ayı içerisinde böyle bir yükseliş bekliyorduk. Fakat bu henüz dağın görünen kısmı olduğunu söyleyelim. Detaylar var. Detayları inceleyeceğiz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Ufak da bir hatırlatma yapalım. SML Token ön satışta olan bir yapay zeka projesidir. Kayıt linki nasıl alınır videosunu aşağı bırakacağım. Açıklamalarda ve yorumlarda link mevcut. Oradan satın alabiliyorsunuz. Ön satıştayken bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız SML Token'ı inceleyebilirsiniz. Bizlerin de boğa sepetinde mevcut bir token'dır arkadaşlar. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Konumuza gelelim hızlıca. Lunc tarafı arkadaşlar şöyle güzel bir yükseliş gösterdi. Açıkçası burada nereden baksanız %20 görünüyor grafik üzerinde. Bizim de beklediğimiz bir hamleydi. Bu hamlenin Şubat ayında geleceğini zaten söylüyorduk. Bangır bangır bağırıyorduk desek yeridir aslında. Birçoğunuz tabii ki de umudunu yitirmişti. Sabırları tükenmişti. Ama bize inananlar, bize güvenenler de vardı. Şu anda burada özellikle de arkadaşlar dediklerimizin çıkıyor oluşu bizi mutlu etti. Bir sonraki <clears throat> direnç seviyesini yukarı yönlü kırdı. 3.010 bandı çok şükür nihayetinde kırıldı. Burada diğer hedefleri konuşacağız ve olabilir bir ATH konuşacağız. Bir ATH seviyesi görünüyor arkadaşlar, onu söyleyelim. Öncelikle direnç seviyesini yukarı yönlü kırması gayet olumlu bir hamledir ve bunun altına tekrardan düşerse şayet yine bu hamleyi gösterecektir. Boğa sezonunda olduğumuzu unutmamak gerek. Düşüşler ve çıkışlar olacaktır. Önemli olan düşen noktalardan toplamaktır. Şayet burada hemen hemen 3.093 bandına kadar daha gündüz saatlerinde gerilediğinde satın alsaydık ki biz zaten eklememizi yaptık ama hali hazırda %24'e varan bir kar elde etmiş olacaktık. Kısa vadede bu tarz kar stratejileri yapılabilir. Önümüzde bizleri neler bekliyor? Kritik 13 direncinin kırılması gerekiyor. Biz burayı 13 direncini arkadaşlar hemen hemen 4 Ocak ve 19 Ocak arası hemen hemen 15 gündür, yani 2 hafta boyunca kıramamıştık. Daha sonra aşağı yönlü bir hareketlilik gelmişti. 2 haftada bizi burada bekletti. Yani burada totalde bir ay, bir ay, bir hafta gibi bir süre olduğunu söyleyebiliriz. Şu görmüş olduğunuz alanda biz bir ay boyunca maalesef sıkıştık ve içeri girdik. Ama en nihayetinde sabrımızın sonunda biz buradan ekmeğimizi yiyeceğiz.
3.013'ün de yukarı yönlü kırılması şu görmüş olduğunuz noktaya tekrardan getirecektir. %36'ya varan ikinci bir pump gelebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada şöyle çizimleri kaldırıp daha net göstermek istiyorum. Dipleri şu şekilde sıkışıklığın olduğunu söylemiştik. Daralma mevcut demiştik. Şayet bu daralmanın yukarı yönlü kırılmasını beklerken aşağı yönlü kırıldığını görmüştük. Burada aşağı yönlü hareketlilik çok uzun sürmedi. Bu hareketliliğin bitmesiyle birlikte biz burada asıl hedef olan 3.013 ve 3.017 dirençlerini kırdıktan sonra olası bir ATH seviyelerini konuşuyor olacağız. Burada arkadaşlar bir önceki videoda yapay zeka tahminlerinde de verdiğimiz gibi olası bir ATH ile birlikte hemen hemen 3.080'lere kadar bir yükseliş gelebilir, tetiklenebilir. Şubat ayı içerisinde bu hareketlilikler gözlemlenecektir. Çünkü çok ciddi oylamalar mevcut. Terra ekosistem içerisinde bu oylamaların aslında bir nevi ekmeğini yiyoruz şu anda. Oylamalar fiyata yansımış vaziyette. Henüz Luna ve Lunc tarafında bir hareketlilik yok. Bakıldığında yani hareketlilik Lunc kadar yok. %8 USTC, Luna tarafında da %5 hareketlilik mevcut. Lunc'ta ise %20'ye varan bir hareketlilik mevcut. İçeri almalar olabilir dediğimiz gibi panik satış yapmadığımız sürece buralarda güzel noktalara çıkabiliriz. Bu yükselişin bu arada Bitcoin'e bir alakası yoktur. Bir önceki videoda henüz daha taze söyledik. Bitcoin yükselişine bakmaksızın bireysel olarak Lunc'un yükselmesini bekliyoruz. Çünkü geçmişte de böyle oldu. Bu kadar gelişme, bu kadar yığılma olduğunda arkadaşlar genelde pump gelir ve nihayetinde geldi. Bu aslında tam bir pump değildir fakat bizim asıl hedefimiz 3.0, 13 ve 17'nin yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte ATH olan 3.080'lere çıkabilmesi. ATH seviyesi 3.059 fakat bizim güncel ATH'ımız verebileceğimiz şu anda çıkabileceği nokta 3.080'dir. 2024 yılı içerisinde çift sıfır rakamlarını görebilmemiz ihtimali de kuvvetli ihtimaldir. Halving'idir, boğasıdır. Hepsi 2024 yılı içerisinde geleceği için önemli ölçüde yükselişler katabilir. Burada söyleyebileceğimiz şudur ki Do Kwon süreciyle ilgili bir gelişme gelmiş olabilir arkadaşlar. Tabi bu gelişmeler bizlere yansımadan önce bilir kişilere yansıdığı için burada bir balina alımı, balina hamlesiyle birlikte de pump gelmiş olabilir. Yani buradaki yükselişi bir habere bağlamak yanlış olur. Sonuç olarak son 3-5 aydır biz zaten haberlerin çok sıkı olduğunu ve bunun bir pump'a sebep olacağını söylüyorduk. İlk pump burada gelmişti. Hemen hemen %200'lük. Yine biz burada bir %200'lük pump görebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Detayları tabii ki de aktaracağım ama bu acil videoda bunları aktarmak istedim. Yarın pazar güzel videolar ve canlı yayınlar gelecektir. Mümkün mertebe abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Eğer videoyu da beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. SML token'da ön satıştayken inceleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça